Merhaba arkadaşlar. 8 Haziran Çarşamba Elazığ altılı ganyan tahminimi paylaşacağım. Birinci koşuya bahis yapanlar için birinci koşu 8-2. Birinci koşu 8-2. İkinci koşu yedili plasenin birinci ayağı 3 1 8. Altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayak 2 1 5. İkinci ayak 4 1 9 5 2 3 7 13 8 14. Üçüncü ayak 7 10 12 15 14 3 6. Dördüncü ayak 4 numara Ali Kaptan Necmi Altın'la tekimizdir. Dördüncü ayakta 4 Ali Kaptan tekimiz. Beşinci ayak 6 numara Baba Sergen Abdullah Çankaya ile tekimizdir. Beşinci ayakta 6 Baba Sergen tekimiz. Son ayak 10 7 3 9 13 11 4 2 5. Elazığ tahminlerim bu şekildedir. Herkese bol şanslar dilerim.